Kayıt dışı ekonomiyle mücadele kapsamında ihbar kanalları açık ve şimdi daha da güçlendi. Şüpheli bir durum karşısında kişi sosyal medya ve telefonla kolayca şikayet edebilecek. Üstelik vergi kaçıranı ihbar edene ödül de var.
Bu yazılı talepten hariç sosyal medya ağları üzerinden yapılacak olan şikayetlerde de artık bu ödül müessesesi getirilmiş oldu.
Vergi kaçakçılarının kaçacak yeri kalmadı. Bakanlık göz açtırmamaya kararlı. Yeni sistem ödül ve ceza odaklı. Bundan böyle yazılı müracaata gerek kalmadan sosyal medyadan ihbar yapılabilecek. Haber veren kişiye de %10'u tutarında ihbar ikramiyesi ödenecek.
Bence güzel, adaletli yerinde bir sistem. Aynı iş yerinde işverenine bile sinirlenip bunu yapan olabilir bence.
Kayıt dışı ekonomiyle mücadele kapsamında şikayetlerin daha kolay yapılabilmesi için ihbar kanalları güncellendi. Yani vergi kaçıranları artık yazılı olarak değil, sosyal medya üzerinden de ihbar edebileceksiniz.
Yani siz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın veyahut da Maliye ve Hazine Bakanlığı'nın sosyal medya ağları üzerinden bir şikayette bulunduğunuzda ve bu incelemeden sonra da bir matrah farkı oluştuğunda ödül talep etme hakkınız olacak.
İşte o ihbar kanalları. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sayfası, Dijital Vergi Dairesi, Mobil ve Vergi İletişim Merkezi 189 numaralı hizmet numarası, BIP Vergi İhbarı Servisi, X Instagram hesapları ve WhatsApp ihbar hattından artık şikayet edilebilecek.
Aslına bakarsanız Maliye Bakanlığı'nın amaçladığı şey herhangi bir bilgi sahibi olan kişinin daha rahat şikayet edebilmesi ve bu konuyla alakalı olarak da bir ödül müessesesinin de olması bu şikayeti daha da cazip hale getiriyor.
Diyelim ki sizler bir işletmeyi vergi kaçırıyor diye ihbar ettiniz ve daha sonra o işletmenin 300 bin lira vergi kaçırdığı tespit edildi. İşte o zaman o 300 bin liranın %10'u sizlere ödül olarak verilecek.
Ve son bir not. Denetim işlemleri hakkında bilgi talep etmek isteyenler ihbar ve şikayetlerini takip etmek için vergi ihbarı bölümünden kayıt numarası almaları gerekiyor.